Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hep yeni bir benle birlikte, benle derken benimle birlikte Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ilk önce sizden ricam yani ne yapın? Abone olun ve like atın yani. YouTuber olmak istiyorum ben. Abonemin bini geçmesini istiyorum. Siz abone olursanız olacaktır illaki. Laz gibi buradan gelip yani buradan kaynaklara basınca direkt burada elmas alamıyorum. Çünkü yani hem kartım falan filan yok, hem de 1000 aboneye geçmediğimiz için olamaz yani böyle bir şey. Gördüğünüz gibi alamıyoruz yani. Alabilsem tamam, videolarım izlenir yani, like olur, abone falan olur yani. Abone olurlar yani illaki izleyenler. O yüzden ama yapamadığımız için yine kendi emeklerimizle böyle sizi mutlu etmeye yani güldürmeye falan filan çalışıyoruz yani. Arkadaşlar yani gerçekten şu an bir abone olun yani. Sizi seviyorum, abone olun ama. Bir de Dynamike'ın skinini aldım arkadaşlar yani. Noel Baba Mike'ı aldım. Elf Penny'yi mi alsaydım arkadaşlar, Noel Baba Mike'ı mı alsaydım? Yorumlara yazın yani. Yorumlarda belirtin. Noel Baba Mike'la bir el oynamak istiyorum. Tek hesaplaşmamızı açalım. Hazırımızı verelim. Telefon düştü lan. Hadi bakalım şimdi. Oyunumuz açıldı. Buradasın. Hop. Öldü o. Lan. 35 canı var. Biz öleceğiz. Ben buradan hemen kaçmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sesini fazlaydı. Sesini azlayayım. Hemen buraya böyle atalım bunu. Hadi be. Gördüğünüz gibi eksimizi yok, eksi mi aldık lan? Düşük kupa olduğu için eksi almadık arkadaşlar. Evet, hemen buraya gelelim. Ben arkadaşlar Edgar kasacaktım. Sadece Noel Baba Mike'ı denemek için Noel Baba'yla girdim yani. Noel Baba diyorum ben buna. <laughs> Evet, şu anda hemen Edgar'ımızı alalım. Edgar'ı 20'ye kasmaya çalışacağım yani. Daha da fazla kasabilirsem kasmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen hazırımızı verelim bakalım. İlk önce direkt ortaya gideceğim. Azıcık da sesini açalım. Tamam. Böyle tamam. Ortaya gelen olursa içlerinden geçerim yani. Lan lan yükümü çaldı. Öleceğiz burada. Öleceğiz ya.
Ya zıplayamadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zıplamaya bastım ben. Doğru, siz nasıl göreceğiniz yanımda değilsiniz ki ya. Neyse hemen eksi 3 mü aldık biz? Onu hemen telafi edeceğiz. Artı 6 ile. 3. olacağım, artı 6'mı alacağım reis. Ortayı aldığımda ben kesinlikle win alacağım. Çünkü ortada olağanüstü bir yükler oluyor. Gördüğünüz gibi aynen böyle acayip yükler var. Burada benim kırdıklarımı alabilir miyim? Bunları alayım ben, tamam. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 5 yükümüzü aldık ortadan. Hepsini alamadık ama yine de 5 yük aldık arkadaşlar. Hala 8 kişi var. Ultim dolduğunda ortaya gitmek istiyorum. Rahatça kaçmam için yani. O yüzden. Hala 5 kişi var. Pemi oradan zıplasam taredine vuracağım. Ne bileyim, zıplasam mı ya? Zıplamayacağım ya, kalsın, tamam. Arkadaşlar bu benim yan hesabım bu arada. Haberiniz olsun, benim ana hesabım 16.500 kupa yaptım onu. Yani bu benim yan hesabım, 4000 kupa bu da. Yani ana hesabım benim 16.500 kupa arkadaşlar benim ana hesabım yani. Orada Rosa gelecek galiba, bir dakika. Tamam, Rosa ortadan çıktı. Tek mi attın ya? Hemen böyle kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Oo, beleş win. Beleş win arkadaşlar. Üçüncü olacaktık. Birinci olduk. Çok iyi. Arkadaşlar ana hesabım bu benim. Bu benim yan hesabım yani. Bakın. Ana hesabım bu. Bu bakın. Ana hesabım bu. Deli Pro Yt. Bir de Gale çıktı bana arkadaşlar. Gale ile birlikte zaten 500 kupa oldum gördüğünüz gibi. 16.500. İki tane kromatiğimiz oldu. Destansı yani. Yani böyle işte. 30 savaşçımız var. Arkadaşımın bakın arkadaşlar, sadece şuna bakın. Şu arkadaşımın bakın 11.000 kupada 30 savaşçısı var. Çocuk demek ki benim kupamda olsa çocuğun en az kaç karakteri olacak? En az 31, 32, 33 tane karakteri olacaktır illaki. Yani benden fazla oluyor karakterler. 16.000 kupayım ben. 30 savaşçım var. Supercell bana karakter vermiyor yani. Çünkü oyuna para veremiyoruz. Para versek yani o ne diyorsunuz siz arkadaşlar yani. İlk kuttan Leon çıkar ya. O kadar abartmayalım da. Karakter çıkar yani ilk kuttan olmasa bile. Ben hemen burada yükleri almak istiyorum. Tamam. Ben bunu da kırayım. Tamam, çok iyi. Edgar 5'i zorlayacağım arkadaşlar, videonun başında söylediğim gibi.
Wi-Fi işareti geldi. Ben Wi-Fi değilim. Neden böyle donuyor ki acaba ya? Onların birini uçacağım. Selamun aleyküm. Adım Azrail. Evet, orada Jesse var. Nani ultisini döndürüyor. Kullanmasını bilmiyor bence. Böyle zıplamamız lazımdı. Arkadaşlar çünkü ultisi doluydu. O yüzden yani. Ulti yaptığında zıpladığınızda size hasar vermediği için o yönden zıplamamız daha iyiydi. Mesela ultili bir şeye saldırdığınızda siz biliyorsunuz ki havaya zıpladığında hasarı almıyorsunuz. Yani ultiyi almıyorsunuz ve onu öldürdük. Ultiyi almıyorsunuz, altınızdan geçiyor. Siz o sırada onu öldürebiliyorsunuz yani. O yüzden zıpladım ben de ama öldürüyorduk zaten. Hemen buna zıplasam bunu rahatça öldürürüm yani. Hop zıpladım, bismillah. Aga be, ulti yaptı. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi şey olduk. Üçüncü olduk. Artı altımızı aldık. 500'e seni zorlayacağım Edgar. Seni 500 yapacağım yani. Seni 500 yapacağım. Videomuzda 7 dakika olmuş. Hemen hazırımızı verelim. Seni 500 yapalım yani. Oyuncuları buldu. El Primo ve Shelly var. Ortaya gelen yoksa çok iyi. Ortaya gelen yok galiba. Tamam. Ortadaki bütün yükleri ben aldım arkadaşlar, bütün yüklerimi. Hemen adam bulmaya gitmeye çalışacağım. Aga nasıl vurdun ya? Oradan hani var? Tamam. Ona zıplayacağım şimdi. Hop, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Emojimizi de atalım. Hala daha 5 kişi var. Edgar'ı 500'e sollamaya çalışacağım her zaman söylediğim gibi. El Primo var. Rahatça öldürürüm. Hiç El Primo falan tanımam. Çok rahat öldürürüm yani. Kaç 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 kaç. Rahat falan öldüremem ben aga. O da canı fazla diye bir de ultisi mükemmel yani. Bunların ikisi dost mu oldu? Tamam, biz de olalım. Tamam, biz de olalım dost. Tost olalım, tamam. Hop. Kaç. Aga kaç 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 kaç. Dostuz seninle. El Primo seninle dostuz. Ölüyoruz bu arada. Satabilirler. Aga Rico sen kaç tane ulti attın ya? Acayip ulti attı Rico.
O Rico'yu öldüreceğim aga ya. Öldüreceğim onu, kafaya taktım ben. Ultimin şu anda sadece ultimin olmasını bekliyorum. Hemen ultim doldu. Hoppa. Hadi bakayım ya, sen fazla durdun. Yallah lobiye. İki tane vurduk lan. Tamam dostuz seninle. Tamam dostuz. Dostuz dost. Tamam, winimizi aldık. Evet, gördüğünüz gibi 5 kupa yapamasak da yükseltmeye çalıştık. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar da bu tarz videolardan var gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı ve zil açmayı unutmayın. Zili açarsanız ilk videomdan haberdar siz olursunuz yani. Hoşçakalın, sağlıklı kalın, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Elimden geldiğince sizi eğlendirmeye çalıştırdım yani. Hadi görüşürüz, sağlıklı kalın, abone olmayı unutmayın.